Arkadaşlar Ulaş Emlak'tan selamlar. Bugün çok güzel bir villa elimize geldi ve sizlere tanıtacağız. Harika bir dört artı iki, birazdan gireceğiz. İnanılmaz büyük bu peyzaj alanı, yeşil alanı hepsi sitemize ait. Ev hemen şurası. Burayı tanıttıktan sonra size evi göstereceğiz arkadaşlar. Aidatımız sekiz yüz T L. Su bedava, duydunuz, su bedava, istediğiniz kadar suyu kullanabilirsiniz. Aidatımız da sekiz yüz T L, fiyatımız da sekiz milyon yedi yüz elli T L. Ortak havuzumuz hemen şurada var. Villamızda normal kendi havuzu da var. Size bu alanı gösterdikten sonra birazdan villayı göstereceğiz. Full eşyalı, full tadilatlı dört artı iki. Arkadaşlar villamızın hemen giriş alanına geldik. Villamıza girmeden önce size bahçe alanını tanıtalım. Burada güzel bir peyzaj alanımız var. Bu bahçe hepsi bize ait arkadaşlar. Şimdi bahçe alana girdikten sonra hemen merdivenden ineceğiz. Havuz alanımıza geçeceğiz. Havuz alanımız da gayet güzel. Çitle çevrilmiş, tamamen komşularımızdan bağımsız arkadaşlar. Burada güzel bir havuz alanımız var. Gayet büyük, kullanışlı. Güzel bir arsa payına da sahip. Burada güzel bir zeytin ağacımız var arkadaşlar. Dediğim gibi dört artı iki full tadilatlı, full eşyalı sekiz milyon yedi yüz elli. Pazarlığını siz mal sahibiyle yaparsınız. Siz eve bakmadan fiyat vermeyin, eve bakmadan karar vermeyin. Denize de hemen bir kilometre uzaklıkta gayet güzel. Birazdan yukarı çıkınca da manzarayı göreceksiniz, bana hak vereceksiniz. Gayet güzel. Devam edelim şöyle. Hemen merdivenlerden geri çıktık. Salonumuza giriş yapacağız arkadaşlar. Full eşyalı dedik. Ee, tadilatı yeni yapılmış. Gayet güzel. Benim gayet hoşuma gitti. Eminim siz de beğeneceksiniz. Arkadaşlar hemen giriş alanımızda güzel bir salonumuz var. Mutfak gayet gayet zevkli bir mutfak. Gayet güzel. Şöyle bir mutfağı ilk önce gösterebilir miyiz? Arkadaşım size mutfak alanını göstersin. Devam edeceğiz. Çünkü mutfak gayet rengi de uyumlu, beyazla turkuaz renginden yapılmış, gayet güzel. Burada bir oturma grubumuz var. Arkadaşlar eşyalarda sıfır hepsi. Siz de geldiğinizde göreceksiniz. Yukarı çıkmadan hemen aşağıya girelim. Aşağıda iki odamız var. Sonra yukarıya çıkacağız. dört artı iki dedik arkadaşlar. Fiyatımız sekiz milyon yedi yüz elli. Bunun pazarlığını da size mal sahibiyle birlikte beraber yaptırırız. Burada iki yatak odamız var arkadaşlar, gayet güzel. Ee, aşağı kat olduğuna bakmayın, gayet ferah. Pencere alanlarımız da var. Burada iki kişilikli yatak var. Burada hemen bir vestiyer alanımız var. Bunu normal e, giysi dolabı olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle kameraman arkadaşım size detaylı bir şekilde göstersin. Hemen yan odamıza geçelim. Yan odamıza geçmeden burada gayet ferah güzel bir ortak duş alanımız var arkadaşlar. Gayet alt kat olmasına rağmen gerçekten çok güzel.
Şu duş alanı gösterebilir misin? Dedik. Burada da tek kişili bir yatak odası var. Arkadaşlar dediğim gibi alt kat olduğuna bakmayın. Gayet pencereleri var. Ferah. Tek kişilik. Buraya çift kişiliğe de dönüştürebilirsiniz. Çünkü odalarımız gayet geniş, ferah. Hemen balkon altımızda, burada şu alt tarafta da güzel bir vestiyer alanımız var. Burada da küçük bir e, bodrum alanı, küçük bir eşyalık yapmışlar. Yavaş yavaş çıkalım. E, denize bir kilometre mesafede dedik. E, full eşyalı, içindeki eşyalar hepsi size ait. Hepsi fiyatın içinde. E, pazarlığını da size yaptıracağız mal sahibiyle. Gayet güzel. Siz gelip sadece pazarlığınızı yapıp evi alıp oturacaksınız arkadaşlar. Herhangi bir e, masraf yok. Çünkü gördüğünüz, evet gayet güzel. Korkuluklarımız yeni yapılmış. Yeni moda antresit gayet güzel, hoş. Hemen üst kata gittik. Bizi güzel bir oda karşılıyor. Arkadaşlar bu odamız ebeveyn banyosu da var. Gayet güzel. Hemen şöyle bir gösterebilir misin yatak odasını? Klimalarımız, eşyalarımız gördüğünüz gibi gayet güzel, gayet hoş, güzel bir dolap alanımız var. Sadece kişisel eşyalarını alacak mal sahibi. Ondan sonra evimizden gidecek. Şu duş alanını gösterebilir miyiz? Ebeveyn banyosu olmasına rağmen gayet hoş, güzel bir ebeveyn banyosu var. Dedik, hemen odamızdan bir balkona çıkış alanımız var. İki odamız yan yana. Burası ortak alan olarak da kullanılabilir bu balkon. Bir kış bahçesi olarak da yukarıda olmasına rağmen bir kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Balkondan diğer odamıza hemen geçiş yapalım. Arkadaşlar bu odası, bu oda diğer odalardan biraz daha ufak. Bu çocuk odası olarak kullanabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Gayet güzel, hoş. Hemen üçüncü kata geçelim. dört artı iki dedik. Siz bunu balkonlarla beraber altı artı iki de kullanabilirsiniz. Gayet ferah, gayet hoş. Çok güzel arkadaşlar. Hemen altı artı dört artı iki dedik. Özür diliyorum. Yukarıda da güzel bir e, mutfak alanı yapmışlar. E, bunu gayet kullanışlı yapmışlar arkadaşlar. Şimdi birazdan balkonu göstereceğim. Size içeriği tanıtalım. Manzarayı gördükten sonra bana hak vereceksiniz arkadaşlar. Burada güzel bir mutfak alanı yapmışlar. Yaz aylarında terasta dilediğiniz meyvenizi, yemeğinizi, yemek masası olarak da hemen burada var, kullanabilirsiniz. Misafirleriniz geldiğinde bu şekilde de ağırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel. Fiyat sekiz milyon yedi yüz elli dedik. Full eşyalı dedik. Full tadilatlı dedik.
Devam edelim. Şöyle bir manzarayı gösterebilir misiniz? Arkadaşlar hemen karşımızda orman alanı var. Çok güzel. İnanılmaz bir site. Ortak alan havuz var. Müstakil havuz var. Ev gayet kullanışlı arkadaşlar. Denize bir kilometre, inanılmaz bir manzara var. Burayı gece görün derim. Gelip evi görün, pazarlığınızı yapın. Bu evi kaçırmayın arkadaşlar. Yani bu fiyatlarda dediğim gibi yirmi yirmi beş yıllık villalar da var full tadilat içeren. Bu denize bir kilometre çok elit, çok güzel bir sitede. Genellikle İngilizler bu sitede kalıyor çünkü gayet ferah, gayet güzel bir site arkadaşlar. Fiyat sekiz milyon yedi yüz elli dedik. Full eşyalı, full tadilatlı. Gelip yerinde görün, pazarınızı yapın. Şimdiden hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.